İzmir'in Konak ilçesinde inşaat şantiyesinde işçilerin arasında yük taşıma nedeniyle tartışma çıktı. Tartışma bir anda kavgaya dönüşürken, bu sırada kepçe operatörü iş makinesine binerek işçileri kovaladı. Dakikalarca işçilerin üzerine iş makinesini süren operatör şantiye kapılarını yerinden söktü. Arkadaşları tarafından zor sakinleştirilen kepçe operatörünün iş makinesiyle mesai arkadaşlarını kovaladığı anlar kameralara yansıdı. Öte yandan kavgada hafif yaralanan iki işçi ise hastanede tedavi altına alındı.